Of of, çok sıkıldım ben. Metroda yola çıktı. Metroda yola çıktı zaten. Of of. Ne yapacağım? Arkadaşım yok. Metroda gitti. Of. İstanbul'a taşınmak ne kadar zormuş. Yani ikinci istasyonda bekliyorlar. Şey, hızlı gidebilir misiniz? Acaba götürebilir misiniz bizi? Of, gerçekten çok zor. Aa, benim istasyonumda durduk. Bura nereymiş? Aa, burada müşterilerim. Aman. Kalkacak mı artık? <laughs> Kalkıyor. Üf, çok sıkıldım of. Telefonum neredeydi benim? Ah, düşüyorum resmen. Bavulumu da aldım. Gidiyorum zaten, kesin bu. Metro en sonuncu durağa geldi. Ay, arkadaşım da yok zaten. Aa, geçiyor. Ben galiba düşeceğim, oturmam gerek. Çüf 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 çüf. Ay ay, çok sıkıldım vallahi. Her istasyonda da duruyor bu. Burada oturmak için rahat bir yer var. Bu son istasyon galiba. Ay, umarım arkadaşlarım geliyordur. Olamaz, kalkıyor. Hemen Defne'yi aramam gerek. Tıt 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 tıt. Metro kalkıyor kanka, hadi gel.
Geldim ama sen yoksun kanka.
Ya en sonuncuya giriyor şu an. Gelmek üzereyiz. Çıkmak üzereyiz. En sonuncu istasyon. Kaçıncı bilmiyorum. Şu anda durduk. Bir dakika. Bir saniye durmuyor bu. Şehir Batı istasyonu bu.
Aa, gidiyor. Arkadaşım da var ama. Gidiyor. Galiba sen en sonuncuya yetişeceksin kanka. Ben seninle evde konuşurum. Çıkart. Olamaz, gelemeyecek. Ben de onsuz gideceğim. Neyse, zaten İstanbul'da bir işlerimi halledip geleceğim zaten. Yok ki bir şey.
Şimdi sen e, ben kardeşini alabilir miyim?
Allah'ım yarabbim.
Oo, ablam geldi.
Kardeşin olabilir miyim diyor. Zaten o benim kardeşim ki. Neyse.
Artık okula gitmem gerekiyor ama şaka şaka. Gitmem gerekiyor biliyorum arkadaşlar ama şimdi gitmeyeceğim.
Hemen metro kalksın ya, İstanbul'a gitmem gerek hemen. Kardeşin olabilir miyim diyor. Zaten kardeşim o benim. Allah Allah, çok değişik. Beyni yıkandı galiba. Buraya oturmak çok güzelmiş. Burada oturayım ben. Kontroller bizim elde. Ya istasyonu bura. Kardeşim de umarım okuluna gitmiş. Aa, çok hızlı gidiyor bu ya. Burada oturuyorum çünkü burada e, kontroller var. Şimdiki istasyon ne olacak acaba? Çok merak ediyorum şimdiki istasyon ne olacak? Burada birkaç dakika duracağız. Ama çok fazla ya. Kaç saat ben burada bekleyeceğim acaba? Ah, yola çıkıyor. Ya bari buradan bir yemek falan alayım. Hiçbir yemek falan bile mi yok? Bari bir kahve varmış. Ah. Of of.
Belli olabilir.
Zaten onun ismi Bella. Bella'dan da bıktım. Benim ismim Bella olabilir mi diyor. Zaten onun ismi Bella. Ay ay. Canı yıkanmış. Galiba bana bir şeyler oluyor. Ben hayal mi görüyorum ya? Hayal mi görüyorum?
Aa, Clothing Store'da bir metro varmış. Deneyeyim de e, şimdi Şey yaparım. Ne içine e, okula giderim. E, zaten okul çok uzak. Hemen gideyim.
Şehir batı istasyonu. Aa, ben burada inecektim. Hoşçakalın. Teşekkür ederim beni buraya bıraktığınız için. Hemen yukarı çıkayım da. Ticket'ımı verebilirim.
Abla! Neredesin?
Hmm. Ben de kardeşimin yanına gideyim ya.
Alo abla.
Alo kardeşim. Senin araba... Senin telefonun yok kardeşim. Sen nasıl konuşuyorsun?
Abla şu anda okulla birlikte duramadım ama e,
Ay ben seni alıyorum ya Allah'ım ya Rabbim.
a, Clock Story'nin beşi var ya.
Tıt tıt.
Alo. Alo.
Açmıyorum. Kapadım zaten az önce. Allah Allah.
Abla ne olur bekle, sana bir şey söylemem gerekiyor.
Alo kardeşim, şu anda oradayım.
Abla. Gel abla. Gel bekliyor.
Kardeşim biraz susar mısın? Burada insanlar var. Kardeşim sus. Allah Allah. Burada bir sürü insan var. Otur. Otur kardeşim, düşeceksin. Allah'ım. Bir de benim ismim Bella olabilir mi diyorsun ya? Allah Allah. Zaten ismin Bella. Ya uçak servisi alabiliyor muyuz, metro servisi? Yok efendim. Ne demek yok efendim? Allah Allah, burada biz açız. Aç geldik buraya. He Bella, bir şey söyleyeceğim. Ya, yaya istasyonunda duracağız. Okyanus istasyonunda duracağız. Bella. Okyanus istasyonunda duracağız. Hayat gerçekten çok sıkıcı.
Şu an Paris'te değil miyiz abla biz?
Yo.
Abla biz Fransa'dayız.
Benden daha iyi bilemezsin. Hayır değiliz.
Fransa.
Yaya istasyonuna gelmiş miyiz? Yok, daha varmış. Bir dakika daha buradayız. Yani bir saat daha. Tam tamına üç saat önce geldim. Şimdi dön.
Anne şu anda ben Metroya gittim.
Buradasın zaten, görüyorum seni.
Ay annemi arayayım mı?
Allah'ım ya Rabbim. Bir Instagram'a bir bakayım neler paylaşmışlar. Beren'in öleceği açıklanıyor. Beren bir hastalık yüzünden ölecek mi? Püf, kime inanır? Aa, aa, kendimi kötü hissediyorum Bella.